Hepinize selam, ben Demir. Bugünkü videomuzda Janti Roleplay'deyiz arkadaşlar. Sıfırdan başlangıç serimizin ilk bölümüyle karşınızdayım. Şimdi karakter oluşturma ekranına geldik. Bir karakter oluşturacağım. Karakter adını Ümit ne yapayım? Aydoğan. Ümit Aydoğan yaptım. Yaşı 37 olsun. Boyu da 1.76 olsun. Kilo da 74 olsun. Erkek. Uyruğumuz beyaz. Oluştura bastık. Ve karakteri açtık arkadaşlar. F11 ile haritayı açıyoruz. F2 ile de yetkili raporu yolluyoruz. Bize 250 TL vermiş olması gerekiyor. Aynen. Şimdi 250 TL ile biz rolümüzü yapacağız. Şimdi diyorum ki benim karakterim nasıl 37 yaşında? Bu karakter böyle hem Ümit adını taşıyor. Böyle dik başlı böyle sert bir adam olsun yani, anladınız mı? Sert bir adam olacağı için kalıplı da olacak. Şu anda böyle durduğuna bakmayın. O yüzden rolümüzü ona göre uyarlayacağız. Şimdi ne yapabiliriz? 250 TL'miz vardı. 250 TL ile abi ne yapabiliriz biliyor musunuz? Önce bir şuradan bir telefon alalım. Şurada bir telefoncu vardı. Vatan Bilgisayar şurada mı hala? Abi yeni başladınız ya, sizi şuraya attı. Geliyorsunuz şuradan telefoncuya gidiyorsunuz. Vatan Kompütür olması gerek burada bak. Nerede? Heh, burası. Geldik abi, NPC var bir tane. E basılı tuttum. Cep telefonu, korktum yok diye. Aldım abi, direkt envantere attı. Şimdi çıktık abi buradan. Slash taksici yazdık. İki tane taksici aktif. Ara. 84 88 374. Aranıyor. Aha. Selamun aleyküm. Hocam Maslak'tayım. Beni almaya gelebilir misin? Taksi lazımdır abi. Taksi lazımdır. Abi.
Taksi lazımdır abi.
Kral gel beni al ya lütfen. Bu arada arkadaşlar sunucu 182 kişi. Saatte 7.30'a geliyor. Bu saatte güzel bir oyuncu sayısına sahip. Konum atın beyefendi. Tabi. Kapat şu telefonu lan. <coughs> Konum at 84 88 374. Telefonunu açar ve konumunu atar dedi. Şimdi biz önce bir balıkçılık yapalım. Sonra ehliyet alalım. Ehliyet ne kadardı ya? Ana 50 TL'miz gitti oraya girince. 200 TL kaldı. Şu taksici gelse ne kadar alacak acaba, ona da bakalım. Biri geldi. Sen misin kardeşim taksici? Şöyle bineyim ben arkaya. Hocam.
Balıkçıya ne kadar yazar buradan?
Birazcık yazar ama çok değil.
Yani ben şimdi buraya yeni geldim. Tamam mı? Bana bir kıyak geçsen sen.
Geçer, sıkıntı yok.
Adamsın ya. Balıkçıya gidelim, oradan da birazcık para alayım. Balıkçıda balık satmam gerekiyor.
Nerede?
Balıkçıya, direkt balıkçıya şimdi. Ben senin numaranı kaydedeyim.
Balıkçıya gidiyorum.
Aynen hocam. 5 TL oldu oğlum. Bu ne kadar hızlı yazıyor ya. Bunlar var ya bizi sikmeye yer arıyor, ben söyleyeyim. Taksiye bak ha. Kıyak taksi. Tam hocam burada dur sen, dibine kadar girme bak, iyice yazıyor ya. Allah Allah. Her hareketinde 1 TL yazıyor ya. Ne kadar tuttu?
30 lira.
30 mu? Taksimetreye bir daha bakınır. 30 mu, emin misin? 20 bence o.
Evet.
20 20.
Tamam, 20 olsun, 20.
Para ver. Hadi kolay gelsin kardeşim.
20 olsun, sıkıntı yok.
Şimdi arkadaşlar şu infoya gelelim. Balık yardım yazacağız değil mi buradan? Aynen. Şimdi 20 tane yem aldık arkadaşlar. Biz şöyle diplere doğru bir geçelim. Diyorum ki bir 10 dakika burada balıkçılık yapalım. Buradan bir 1000 TL alalım, sonra ehliyet alalım. Balık tut. Evet, böyle bir 10 dakika 15 dakika balıkçılığımızı yapalım. Paramızı kaldıralım. Zaten burada da bizim dışımıza balıkçılık yapanlar var. Bunlarla da bir muhabbet kurar. Ortamı yaparız ilk günden. Ardından gider ehliyetimizi alırız. Bu bölümümüz bu kadar olur. Ama ne zaman vereceksin sen? Balık tutamadınız. Balık tut. Tutacağız tutacağız. Allah'ın izniyle tutacağız bugün, tamam mı? <coughs> Arkadaşlar ilk balığımızı tuttuk. Deniz alabalığı yakaladık. Hadi hayırlı olsun hanemize. Geldi mi envanterde? Gelmişler herhalde. Büyük ihtimalle siz buraları hızlandırılmış bir şekilde izleyeceksiniz. Şimdiden iyi seyirler.
Taksi lazımdır abi.
Trafik vurgun bir ton para. Kırdım bir ton para falan filan yok ortada. Bekledim ver 5 aldım 15 benlik Mercedes tombala. S-Class Benz yeni kasa, hepsini sikeceğiz sıra sıra.
Madde 5 az stres. Taksi lazımdır abi. Yeni taktik kap TikTok. Yok tak tak bele taktım glock. Tak tak. Kim o murder on my mind. Zen kilo katla katla indir bol ciro. Sadece hakikat fasafiso. Adamım Fransa gazo gazo. Agalar euro vurdum taso. Yok yok dert tasa. Orospun gibi sikimde yasa yasa. Yeni dans bachata. Hala dolu rat. Şeytana giydirdim tanga. İzlanda, Hollanda, Espada.
I left color only black. Sanarsın tam Afrika. Frika basar fabrika. Flama cara les Prada. Demuza tu dema saç. Kafamda var tabi katliam muhterem hafız sana evliya. Jeffy Young gibi Peppa Pig. Elmasın boynumda blink. Mario gibi gelir coin. Ice cream baby twist. Yeah. Tutamam sana kin. Yeter ki siktir git. Orospu sana yok. Timmy gibi cinin peach.
Şimdi arkadaşlar ikinci kez sürücü ehliyeti alma yerine geldim. Şimdi araba ehliyeti 550 TL, motor ehliyeti 300 TL. Ben araba ehliyeti alacağım. Sınava gir dedim. Diyor ki direksiyon sınavına başlıyorsun. Olduğun yerden dışarı çık. Araca binerek checkpointleri takip et. Tamamdır abi. Bu iş bende. Sınavını tamamlayabilirsiniz. Hasar almamaya dikkat edin diyor. Abi umarım bir aksaklık yaşanmaz. Bu videolarda sinir oluyorum aksaklıklara çünkü. Büyük ihtimalle siz buraları gene hızlandırılmış bir şekilde izleyeceksiniz. Çünkü biraz uzun sürecek gibi duruyor. Evet, yavaştan bitirme yoluna doğru geldik ve bitirdik. Aracınızı inceledik. Hasarsız ve uygun şekilde getirdiğimiz için bize ehliyet verdiler. Bakalım statsımıza tekrardan. Araba ehliyeti var olarak gösteriyor. Çok iyi bir şey bu. Şimdi Şimdi arkadaşlar diyorum ki bugünlük Ümit Aydoğan'la olan rollerimizin sonuna gelelim. Balıkçılık yaptık. 1000 liraya yakın para kazandık. Araba ehliyeti aldık. Diğer bölümde bir hurdacılık yaparız. Sonra oradan böyle aksiyon atarız, böyle illegal atılırız diye düşünüyorum. Umarım o düşündüğüm şeyler olur. Ardından daha güzel fikirler var aklımda. Onlar da bana kalsın. Umarım beğenmişsinizdir. Daha çok böyle videolar bekliyorsanız dediğim gibi yorumlarda belirtip like atmayı unutmayın. Esen kalın.